Merhabalar. Şimdi size çok önemli, gerçekten çok önemli bir program tanıtacağım. Belki bu programı önceden bilenleriniz olabilir. Ventoy programını tanıtacağım. Ventoy programı ile neler yapacağız? Şimdi Ventoy programı, bakın şöyle yazılıyor. Ventoy, bildiğiniz Ventoy. Ventoy programı çok inanılmaz bir işe yarıyor. Öyle ki şimdi biz normalde bir işletim sistemini USB'mize kurabilmek için, flash diskimize kurabilmek için USB'den diyelim. Ne yapmamız gerekiyordu? Bir program indirmemiz gerekiyordu. Programdan ISO'yu seçmemiz gerekiyordu. Ve o ISO ne yapıyordu? Flash'ımızı reset attıktan sonra o program o ISO'yu açıyor ve programımıza kurulumu gerçekleştiriyordu. Biz 32 GB'lık da bir flash'ımız olsa, 100 GB'lık da bir flash'ımız olsa 4 GB'lık bir işletim sistemiyle onu doldurmuş oluyorduk. Şimdi Ventoy çok güzel bir program. Ne yapıyor? Bakın önce giriyoruz Ventoy'a. Böyle bir sayfa. Açık kaynak kodlu bir program. Buradan zaten açılış sayfasını görebiliyorsunuz. Ventoy'un en güzel yanı şu. Ventoy ile flash'ımıza kurduktan sonra ISO kurulumu gerçekleştirmiyoruz. Peki ISO'ları ne yapıyoruz? Direkt içine kopyalıyoruz. Ventoy programını kurduktan sonra ISO'yu içine kopyalıyoruz. Bir tane ISO'yu değil, istediğiniz kadar ISO'yu. Örneğin bende 16 GB'lık bir flash disk var. İçerisine Windows 7, Windows 8, Windows 10, bunların 32 GB'larını vesaire hepsini kopyalıyorum. Ve ayrı ayrı kurulum yapmıyorum. İsterseniz Linux'lerinizi de kopyalayın. Hangi ISO'yu isterseniz o anda Ventoy onu açıp yüklüyor. UEFI desteği de bulunmakta. Şimdi Ventoy programına ne yapmamız gerekiyor? İndirmemiz gerekiyor. Ventoy programı indirmek için burada bakın hangi bilgisayarda işlem yapacaksanız onun için indirim gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben buradan indiriyorum Ventoy'u. Daha sonra geliyorum. Ventoy programımı açıyorum. Ventoy programımı açtıktan sonra bakın burada Ventoy Disk 2 diyor. Bunu çalıştırıyorum. Karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi bu ekran çıktıktan sonra yapmam gereken işlem flash diskimi bilgisayarıma bağlamak. Hemen ben şu an flash diskimi bağlıyorum.
Sesini de duydunuz. Sizden ricam flash diskinizi bağladıktan sonra benim gibi böyle bir şeyiniz varsa, USB koruma programınız varsa onu kapatmanız. Çünkü bunlar kendi dosyalarını içine yerleştiriyorlar. Böylece Ventoy'un çalışmasına engel olabilirler. Evet, ben bağladıktan sonra bakıyorum şu an tanımadı. Tekrar yenile yapıyorum. Evet, şu an tanıdı. 8 GB'lık diskimi ben yaptım. Install diyorum. Diyor ki içindekiler formatlanacak, haberin olsun diyor. İki kere evet'e bastıktan sonra Ventoy'un kurulumu çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu programın devamını tabii ki bilgisayarım kapalı olacağı için cep telefonumla çekip videoya ekleyeceğim. Şu an Ventoy'un kurulumu gerçekleştirildi. İçerisine istediğiniz bir dosyayı, işletim sistemi dosyasının ISO'sunu ISO şeklinde atabilirsiniz. Hiç açmadan direkt ISO'sunu atıyorsunuz. Gönder deyip ISO'yu içerisine atıyorsunuz. Ben attıktan sonra kurulum aşamasına tekrar beraber olacağız. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Evet, şu an programı bilgisayarım açılıyor. Şöyle göstereyim. Evet, bilgisayarımda bakın şu an USB SanDisk seçiyorum. F12 ile boot menüsüne girdim. Bakın içerisine atmış olduğum bir okul ISO vardı. Bilgisayar bilişimden indirdiğim o var. Win 10 Pro var. Win 7 var. Windows 8 Full var. Buradan hangisini istersem Ventoy programı o ISO dosyasını açıp otomatikman kuracak. Böylece bakın ben 8 GB'lığa kurmuştum. Fakat size hepsini göstermek için kurulumları bir başka flash diskimi taktım bilgisayara. 32 GB'lığı. Onun içerisindeki tüm işletim sistemlerini görüyor. Yani artık işletim sisteminizi isterseniz 1 GB'lık 32 tane işletim sistemi atın. Hepsinin kurulumunu kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Enter'a basalım bir tanesinde. Kurulumu yapmayız. En azından çünkü içinde bayağı bir bilgi var bilgisayarımın. Evet, şu an tekrar ISO dosyasının içine açıyor sanırım. Evet, bakın kurulum ekranı geldi. Peki kurulumu nasıl gerçekleştiririz? Bununla ilgili de öğrencilerimiz için ayrı bir video çekeceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.